Yeah, Erison bir beat 10 numara. Demendim abi. Yeah, kasılmayın sahtelikten, kasılan hep terk edilir. Baba sahnede şarkı okur ve hemen fark edilir. Carpe diem, arkanızda çok var size kahpe diyen, fark ediyorum. Çoğu dostum kafeste, tüm rakiplere tek atıyoruz. Bozdum evet algıları, silah para kadın demeden de listeleri sikip yok ediyorum. Yeah, aynen moruk, çok biliyorsun. Sen evinde otururken ben barları parçalıyorum. Fark ediyorum beynime hep ben sizlerle otururken. Sabır çekiyorum oğlum sizle otururken. Hey, yani gangster, gangsta değilim, sevmiyorum ama herkes gangsta. Yani shooter, silah çekmem ilgim yok hiç, ben parayı vururum hep. Hey, bambaşka raddedeyim, yükseliyorum ama nedeni inan ki madde değil. Sebebi şarkı.
Başım hep dönüyor pervane, cep patla dolu ben eczane. Kız Westwood Vivian efsane. Çek backwood takılar eşkale bozdum. Manitan 10 istedi ama ben 15 vurdum. Vurdum. Başım hep dönüyor pervane, cep patla dolu ben eczane. Kız Westwood Vivian efsane. Çek backwood takılar eşkale bozdum. Manitan 10 istedi ama ben 15 vurdum. Vurdum. Oynuyoruz agalarla bir 2K. Görüşüm çok flu, bağlıyız agalarla bir Wu-Tang. Hepsi benim dude, döndür pipe bak tüm ekip vibe. Bağlandı kız bana wifi. Yaptığım agalarla bir high five. Tek hobim ise para saymak. Sokak turu, dostlar plug. Çetemiz yok agalar çok kurak. Paramız uzun lazım.